Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kim'den Güney Kore ve ABD gözdağı. Yine füzeyi ateşledi. Güney Kore, Kuzey Kore'nin doğu kıyılarına doğru balistik füze atışı yaptığını bildirdi. Füze atışının Güney Kore ile Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede yaptığı askeri tatbikatın ardından gerçekleşmesi dikkat çekti. Güney Kore ordusundan yapılan açıklamada, Kuzey Kore'ye ait kısa menzilli iki füzenin ülkenin doğu kıyısı açıklarına doğru fırlatıldığı ifade edildi. Japonya Sahil Güvenlik Komutanlığı ise Kuzey Kore'nin balistik füze fırlattığını doğrulayarak bölgedeki gemilere füze atışlarına karşı tedbirli olmaları uyarısında bulundu. Meşru müdafaa olarak açıklanadı. Kuzey Kore, bugün yaptığı açıklamada, son günlerde gerçekleştirdiği füze denemelerinin meşru müdafaa olduğunu öne sürmüştü. Son 2 haftada 7. füze denemesini yapan Kuzey Kore'nin 4 Ekim'de fırlattığı balistik füze, 2017'den sonra ilk kez Japonya'nın kuzeydoğusundan geçerek Pasifik Okyanusu'na düşmüştü. 4 füze ateşlemişti. Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore, Kuzey Kore'nin balistik füze fırlatmasına yanıt olarak ortak tatbikatlarda Doğu Denizi'ne, Japon Denizi, karadan karaya 4 füze ateşlemişti. Öte yandan, Amerika Birleşik Devletleri, ortak deniz tatbikatı sonrasında Kore Yarımadası'ndan ayrılan USS Ronald Reagan uçak gemisinin 5 Ekim'de Doğu Denizi'ne döneceğini bildirmişti. Bunun ardından, Kuzey Kore 6 Ekim'de Doğu Denizi yönüne iki balistik füze fırlatmıştı. 5 yıl sonra ilk kez. Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ve Japonya, son 5 yıldır ilk kez, 30 Eylül'de Doğu Denizi bitişindeki uluslararası sularda antidenizaltı tatbikatı düzenlemişti. Pyongyang yönetiminin, 2022 başından bu yana Birleşmiş Milletler kararlarını ihlal ederek 20'yi aşkın farklı menzillerde balistik füze denemesi gerçekleştirdiği biliniyor.